Geçen gün çektiğim çıtır tavuk videosu çok sevilince ben de çıtır soğan halkaları yaptım. Dışarıda yediklerinizden 1000 kat daha sağlıklı ve 1000 kat daha leziz. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle 3 adet soğanı videoda göstermiş olduğum gibi halka şeklinde doğruyoruz. Ardından birbirinden ayırıp bir miktar tuz ekliyoruz. Ben videoda onu göstermeyi unutmuşum. Şimdi de bir miktar unun içerisine karabiber, tatlı toz biber, acı toz biber ve tuzu ekliyoruz. Dilediğiniz başka baharatlar varsa da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Ardından ihtiyacımız olan 2 adet yumurta ve robottan geçirilmiş ekmek kırıntıları. Önce videoda göstermiş olduğum gibi una, ardından yumurtayı, en sonunda ekmek kırıntılarını batırıp işlemi bitireceğim. Soğan halkalarınız hafif nemli olursa un daha iyi yapışacaktır. Burada işlemi tekrarlıyorum. Ardından kızartma aşamasına geçeceğim. Kızartma aşamasına bir miktar sıvı yağını tavaya alıyorum ve iyice kızmasını bekliyorum. Evet, burada ekledim sıvı yağımı. İyice yağ kızdıktan sonra soğan halkalarımı güzelce yerleştirip önlü arkalı iyice kızartıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bol bol yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli. Yapmamı istediğiniz başka yemekler varsa yorumlarda da belirtmeyi lütfen unutmayınız. Burada ben ketçap, mayonez, hardal ve acı sosla servis ettim. Siz dilediğiniz ürünleri kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.